Merhaba YouTube ailem. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi size buradaki dönüşüm şeyinin videosunu çekeceğim. Nasıl burada atıkları ayırıyorlar. Ondan sonra işte kartonları, gazeteleri, ondan sonra tenekeleri falan. O yere geldik ve onun videosunu çekmeyi düşünüyorum sizler için. Bakalım burada nasıl bir dönüşüm yapıyorlar, uyguluyorlar. Haydi o zaman bakalım nasıl oluyormuş. Şimdi geldiğim yer burası. Annemle geldiğimiz yer daha doğrusu. Burası Railing Paradis diye geçiyor. Railing Cenneti diye Türkçesi. Bu şekilde alanı böyle duruyor. Arabalar park ediyor arka arkaya. Ortaya yasak park etmek. İşte şeyine göre, çöp atma şeyine bağlı. Burada ayırt edilen şeyler neydi? Bunlar işte şişelerin kapakları oluyor. Buradaki diğer atıklar var bu şekilde. Burada kahve kapsülleri. Bunları şeye kullanıyorlar. Burada bir firma var şeyde, Cenevre'de. Oradaki bunları kalemlerin dışına kullanıyorlar. Kalem yapıyorlar. Bunlar da ampuller bu şekilde. Burada kıyafet atıkları ama biri maske atmış yanlışlıkla herhalde, bilemedim. Burada yine onlar. Burada plastik dönüşümü. Burada şişeler. Diğer arka tarafta da bisikletler var. Onları koyabiliyorsun. Bunlar da süt kapları falan. Şişeler yine. Burada yine şişeler. Bu şekilde bu şekilde hepsi resimli şişeler oluyor. Tenekeler oluyor. Ona göre aşağısına onları atıyorsun. Burada yine cam. Camları bu şekilde yapmışlar ki hani şey atılmasın başka şey diye mi bilmiyorum. Yeşil olan izinli, şeysiz kırmızı yasak. Burada yine bu şekilde şişelerden. Burada da kaynama demir. Bunların izni olan. Burada tencere falan. Burada gazete şeyler. Burada da öyle. Bunlar tekrar gazete ve kağıt olmaya gidiyor. Arkadaşlar dediğim gibi bisikletler var. Bu şekilde. Diğer bölümlerde de daha büyük şeyleri atıyorsun. Daha diğer arkadakiler mesela. Onları.
Burada bu şekilde gidiyor. Burada tekrar gazete dönüşüm var. Birini doluydu az önce, boşaltmışlar. Burada da tekrar gazete, aman pardon, karton bu şekilde yukarı gidiyor ve eziliyor. Bakın şimdi eziyor. Böyle yukarı doğru gidiyor. Oradan arkaya mı gidiyor bilmiyorum ama evet, arkadaki tenekelere gidiyor. Şurada arkada tenekeler var. Onları göstereyim. Buradan gidip ufalanıp bakın şurada bu şekilde arkada ufalanıyor. Bu şekilde. Şöyle. Bu şekilde ufalanıp buraya geliyor arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Kartonlar böyle. Ondan sonra nereye gidiyor bilmiyorum. Bu şekilde oluyormuş. Ben de sizinle beraber ilk defa gördüm şimdi kartonların katlandığını. Buraya da çöp atacak olanlar varsa buraya koyuyorlar. İsteyen buradan alıyor. Hani çöp olmasın maksat diye. Şimdi gidiyor karton oraya ama bazıları yere düşüyor maalesef. Bu şekilde. Burada da diğer atıkları şu gibi mesela bunları atıyorlar. Kilosuna göre sonra ücretini veriyorsun. Kilosu 50 kuruştan gidiyor. 2 frank, 2 TL falan ya da 5 TL falan buluyor herhalde o şekilde. Ama bir yönden iyi, bütün her şeyi atabiliyorsunuz, her şeyi. O yönden iyi. Burada 3 tane yatak, her şey. İşte burası kasa bölümü, ilgilenen yerler. Bu şekilde. Diğer yerde pilleri ayırabiliyoruz. Bunlar yağ ayrımı. Bunlar pil, akü pardon, araba aküleri. Burada pil bu şekilde dönüşüm. Duvarda da böyle. Bu kısımda kablo. Burada yine bilgisayar falan, elektrik tür şeyleri. Burada yine öyle o şekilde devam ediyor. Burası öyle. Bir onun arkası var ama arkalarda bir şey yapmıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Burası böyle kocaman şey geçiyor. Bu şekilde ilgileniyor. Hatta onun arkası kısmında yukarıda da ofisleri var. Bayağı burası önceden boş bir alandı. Ondan sonra bu şekilde yaptılar. Kamyonlar falan park ediyordu. Şimdi böyle yaptılar. Burada da çocukların oynamaya, yani anneleri çöp atarken veya babaları burada da işte çocuklar oynuyor. Hani onlar işlerini bitirene kadar güzel düşünmüşler. Hem de sıkılmazlar. Yani bu şekilde işte. Ondan sonra burada diğer çalışanlar var. Yani buradaki çalışanlarmış onlar. Öyle bu şekilde gidiyor.
Ve hayır. Bu şekilde burası işte. Bibliothek diye geçiyormuş. Yani kütüphane diye geçiyormuş çocuklara. Kütüphanesi ve çocuk cenneti deniliyor. Arkadaşlar, bir diğer kısmını tam göstermedim. Orayı da göstereyim şimdi. Bu şekilde. Buradan. Şimdi kamerayı çevireceğim. Şurada, burada yine aynı atıklar. Hatta buraya da yeşillik getirip atabiliyorsunuz. Grün Gut diye yeşil iyi yazıyor Türkçesi. Bu şekilde atılıyor. Güzel, hani mesela bahçesi olan, bizim bahçemiz var mesela. Fazlalığı gelip buraya atabiliyorsun. Bu güzel bir şey. Ama bizde, bizim bahçede şey var. Böyle yeşillik için ekstra bir çöp konteyneri var. Yani tenekesi. Bizimkisi ama şeyden, plastikten onu koyuyorsun, onu gelip topluyorlar yeşil toplayıcılar. Burası da demir. İşte mesela ne bileyim yatağı olan atmış, ondan sonra bahçe, yine bahçe teli falan, sandalye. Aynı şekilde burada da öyle plastik türü. Bu mesela şey balkon oturma grupları oluyor. Ondan sonra bebek arabası iyi olmayanlar atmış. Ondan sonra balkon grup oturmalarını atmışlar. Mesela iyi olmayan. Burada da yine tabak çanak kısmı buraya atılıyor. Hani yine kırık olan, şey olan toprak, laminat bunlar hepsi. Hepsi buraya şekilde atılıyor. Buraya da gelip büyük kısımlar atılıyor işte arkadaşlar. Bunlar yine cam, beyaz cam buraya atılıyor. O şekilde. Burada yine kahverengi. Bunu burada büyük olanlar değil, diğerleri boşaltıyor. Hello. Yine burada. Evet arkadaşlar, burada yeşil camlar atılıyor. Burada gazete. Şurada resmi var. Bu şekilde. Buraya boşaltılıyor. Bakın bu kadar bayağı büyük dönüşüme gidecek. Bu arka kısımda işte bunların depo yerleri, hani ayırt ettikleri. Az önce dediğim gibi karton makinesi, evden makine böyle devam ettiriyor. Bu bölümlerde böyle işte büyük şeyler falan. Diğer işte onlar yapılmış, katlanmış oraya gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum, sormam lazım. O şekilde. Burada yine buzdolabı, eskiyen elektrik çamaşır makinesi, ondan sonra bulaşık makinesi falan. Bunları gelip buraya atabiliyorsunuz. Bu şekilde. Burada da bunlara ne diyorlar? Bizde palet, evet tahta paleti bu şekilde. Bu diğer arkadaki tenekelerde şişe birikimiymiş sanırım. Yukarıdan belli. Bu şekilde. Ve firmanın ismi de, yani sahipleri Berçi diye geçiyor. Bu şekilde.
Burası böyle büyük arkadaşlar. Bu giriş böyle. Aman çıkış böyle, pardon. Burası da çıkıştan devam ediyor. Böyle. Dolduranları buraya çekiyorlar arkadaşlar. Yani bu kısımda şey bisiklet az önce de dediğim gibi böyle. Kullanılmayanları gidip alıp scooterları da atabiliyorsunuz. Bu şekilde. Böyle. Bu arkadaşlar ezilen ne dedi adam, şey 1 metre 500 gram mı ne kilosu demişti uzunluğunda, o şekilde oluyormuş. Şu arkadaki yani o şekilde pres yapılıp birleşip 1 metre 500 gram mı dedi. Evet, öyle oluyormuş. Yani nereye gittiğini bilmiyor dedi ama benim şey bize dedi firma gelip alıyor dedi. Benim tahminimce tekrar karton olmaya gidiyor. Öyle arkadaşlar. Dönüşümün şeysi güzel. Hani tekrar değerlendirilmesi hoş bir şey. Evet arkadaşlar, burası böyle işte. Biz genelde evde biriktirip buraya gelip atıyoruz. Çünkü birçok şey atabildiğin için iyi oluyor. Bizim oturduğumuz yere biraz yakın yerde var ama oraya her şeyi atamıyorsun. Sadece belli başlı şeyler. Karton, teneke ve gazete. Ama burada hepsini atabiliyorsun. Hem elektrik de dahil. Bizde böyle dönüşüm yapılıyor işte. Ondan sonra bunları tekrar işte kimisini kağıt tekrar yapıyorlar. Kimisini neye kullanıyorlar? İşte karton yapını kullanıyorlar o şekilde. Kimisini tekrardan şişe, plastik üretimi. O şekilde gidiyor arkadaşlar. Şeyini de görmüş olursunuz. Yani umarım dönüşüm şeyini de beğenmiş olursunuz. Yani nasıl olduğunu merakını gidermiş olurum. Yani sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz aşağı yoruma. Ondan sonra başka neler çekeyim sizin için onları da yazabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa. Bu şekilde işte arkadaşlar. Böyle. Burası da Railing Paradise diye geçiyordu. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Aşağı yorum yazmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi açın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.